Şunu da söyleyelim, rapor intihar olmadığını ortaya koydu ama yargılama sırasında adım adım neyi değiştirdi bunu da merak ediyoruz. Profesör Doktor Mustafa Ender Taner'in ölümüyle alakalı da elbette sorularımızı sormaya devam edeceğiz. Şimdi Şule Çet'in aile avukatı Avukat Ferhat Gebeş karşımızda. Değerli hukukçuyla bu meseleyi konuşmaya başlayalım. Ferhat Gebeş merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Can Bey, hoş bulduk.
Dün bu aldığımız acı haber elbette üzdü bizleri. Ee, az önce de ifade ettim. Ee, bizim tabii ki burada amacımız o bilirkişinin, hayatını kaybeden bilirkişinin hazırladığı rapor üzerinden hem olayı bir hatırlatmak hem de böylesi bir haberin arkasından doğal olarak bilirkişi raporu da gündeme geldi. Hiç uzatmadan sorayım. Ee, Sayın Taner'in, Profesör Doktor Ender Taner'in imzasının bulunduğu bilirkişi raporu gelmeden önce davanın seyri nasıldı? O rapor geldikten sonra adım adım neler değişti? Detaylarını sizden duymak isteriz.
E, Can Bey, öncelikle kıymetli bilim insanının kederli ailesine, sevenlerine ve akademik camiaya başsağlığı diliyorum. E, hayattan bu şekilde ayrılması e, açıkçası bizleri üzdü. E, hazırladıkları rapora gelince otuz bir Ağır Ceza Mahkemesi'nin Gazi Üniversitesi'ne e, Şule'nin e, geçmişteki sağlık öyküsü, tanık ifadeleri, e, akabinde yaşadıkları sosyal medya içerikleriyle ilgili bunun bir intihar olup olmaya, olma, olup olmadığını belirlenmesi amacıyla bir e, inceleme e, isteğinde bulunmuştu ve on on iki bin on dokuz tarihinde de Gazi Üniversitesi'nde üç tane akademisyenin ve şu anda e, vefat eden hocamızın da imzası bulunan dört sayfalık bir rapor e, dosyaya tanzim edildi. E, bu raporun içerisinde önemli e, bulgular mevcuttu ki biliyorsunuz bu dosyada e, kıymetli hocalarımızın haricinde birden fazla uzman mütalası, e, Profesör Doktor Hakan Kar, e, Çağlar Özdemir ve Halis Dokgöz'ün de imzası bulunan e, birden fazla rapor ve Adli Tıp Kurumu'ndan gelen raporlar da sunulmuştu.
Hı hı.
Sizler de bunu yakından takip ettiğiniz ve bildiğiniz hususlar.
Hı hı.
Yalnız e, Gazi Üniversitesi'nden gelenen gelen raporda şunlar özellikle dikkat çekiyordu. İnceleme yapılan birden fazla konu vardı. Bunlardan birisi e, özellikle maktulün yani Şule'nin e, yapmış olduğu e, sosyal medya paylaşımları, akabinde e, arkadaşlarının vermiş olduğu ifadeler e, ve bununla birlikte Şule'nin geçmişteki tüm sağlık öyküsü irdelenerekten bir sonuç ortaya konuldu. Burada şunlar açıkça vurgulanıyordu. Ee, sanık e, müdafileri tarafından ortaya konulan hususlardan birisi işte geçmişte birçok kez psikolojik ilaç aldı. Bunun sebebiyle zaten manik depresif e, tanısının konulduğunu, intiharlı meyilli olduğu bir kişilik olarak üzerinde duruluyordu ama Gazi Üniversitesi'nden e, vefat eden hocamızın da imzası bulunan raporda özellikle şunlara dikkat çekilmişti. Ge- e, geçmişteki sağlık öyküsüne e, nazaran bu atıfları yapmak istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki.
E, zehirlenme öyküsünün bir intihar bulgusu olmadığını, çünkü e, birçok sağlık kaydı incelenmişti. E, bunların üzerine bir takım e, vurgular yapılıyordu. Aynı zamanda her insanın e, yaşayabileceği ufak tefek depresif e, sonuçlar neticesinde bazı bir takım e, düşük dozlarda ilaçların başlanmış olması onun intihar meyilinde veya intihara meyilli bir kişilik olmayacağını ortaya koyuyordu. E, diğer bir husus, bazı bir takım ilaçları reçete edebilmesi için hekimin e, sonuçta reçete edilen ilacın da devlet tarafından karşılanabilmesi adına e, bir takım tanıların girme mecburiyetinde olduğu, bu tanıyı girer girmez aslında kişinin e, psikolojik ve ruhsal bir sorunun olmadığını, aksine e, böyle bir durum olduğunda hastaneye yatırılıp e, ciddi bir tedavi altında tutulmasını gerektiğini bahsediyordu. E, dolayısıyla e, Şule'nin gerek e, arkadaşları ve tanık ifadeleri, gerek sosyal medya içerikleri incelendiğinde, e, diğer e, bir boyutta baktığımızda sağlık öyküsü, yani geçmişte görmüş olduğu tedaviler, yazılan reçetelerle birlikte Şule'nin e, intihar etmiş olmadığını, dolayısıyla sanıkların anlatmış oldukları e, olay örgüsüyle bir ilintisinin olmadığını açıkça ortaya koydular. E, bu yönden açıkçası verilen rapor, e, yapılan yargılamada kıymetliydi. E, tek başına e, bu hususun birebir dosyada e, şu aşamaya getirdi diye e, söylemek belki hani çok spesifik olur ama e, biliyorsunuz daha önce e, sözüme başlamadan önce de bahsetmiştim. Bu dosyada birden fazla e, bilirkişinin mütalası var ama e, kıymetli hocalarımın yapmış olduğu incelemeler neticesinde imza ederek sundukları dosyadaki raporda kıymetliydi. Bu dosyada e, tanıklıktan sanıklığa geçen evrede önemli bir aşamaydı.
Hem ilaç detayı hem de o intihar algısının adeta deyim yerindeyse belki hukuki bir tanım değil ama taca çıkarılması, intihar iddialarının taca çıkarılmasıyla sonuçlanan ve belki de gidişatı değiştirdiğini ortaya koyan bir rapor, öyle değil mi Sayın Gebeş?
E, haklısınız. Kesinlikle o minvalde değerlendirdiğimizde bunu ortaya koyan, e, çünkü üzerine durulan hususlardan birisi şuydu, yani sosyal medya içerisinde e, paylaştıkları e, şarkılardan, paylaştıkları bizim şu an yeni jenerasyonun çok daha yakından takip ettiği modum e, tarzında GIF uygulamalarından, yani bir kişinin intihar etme olasılığının e, olmadığını, bunlarla bu olay örüntüsünün uygun olmadığını açıkça burada e, ortaya koymuşlardı sundukları raporda.
Peki, Avukat Ferhat Gebeş, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar.
Sağ olun.